Yukarıda y eşit x kare artı ax artı b fonksiyonunun grafiği verilmiştir. A ve b'nin toplamının kaç olduğu soruluyor bize. Şimdi arkadaşlar verilen parabol eğrisine baktığımız zaman şurada bizim bir tane kökümüz var. Yani biz 3 yazdığımız zaman görüntüsünün 0 olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde şurada bir tane daha değeri verilmiş grafik üzerinde. 0 yazdığımızda görüntüsünün eksi 1 olduğunu görebiliyoruz. Eğer biz verilen denklemi x gördüğümüz yere 3 yazarak 0'a eşitlersek a ve b'ye bağlı bir denklem oluşturabiliriz. O halde x gördüğüm yere 3 yazar ve y gördüğüm yere 0 yazarsam denklemimiz 0 eşit 3'ün karesi artı 3a artı b olacaktır. Dolayısıyla 9'u sol tarafa attığınız zaman 3a artı b'nin değeri eksi 9 gelecek. Aynı şekilde x gördüğüm yere 0 yazarken y gördüğüm yere eksi 1 yazarsam ikinci denklemi oluştururuz. Y gördüğüm yere eksi 1 yazdım. X gördüğüm yere 0 yazarsam arkadaşlar 0 yazdığımdan dolayı bunlar girecek ve sadece b kalacaktır. B'nin değeri eksi 1 olduğundan dolayı getirir yukarıdaki denklemde yerine yazarsam 3a eksi 1 eşit eksi 9 olurken 3a'nın değeri eksi 1'i sağ tarafa attığınızda eksi 8 olacak. A'nın değeri de eksi 8 bölü 3 gelmiş olacak. Bizden istenilen A ve B değerlerine ulaşmış olduk. A artı B'nin değeri de eksi 1 eksi 8 bölü 3 olacak. Dolayısıyla 3 ile eksi 1'i çarpar ve 8'i çıkartırsanız eksi 11 bölü 3 olacaktır. OB OA'dan büyük olmak üzere fx parabolünün hem fonksiyonu hem de yukarıda grafiği verilmiş bize. N'in kaç olabileceği soruluyor. Şimdi OB'nin OA'dan büyük olması verilen parabol eğrisinin simetri ekseni olan R'si, yani tepe noktasındaki R değeri pozitif tarafta kalıyor olması demektir. Eğer çizdiğimiz bu doğru benim için x eşit R doğrusuysa dolayısıyla pozitif tarafta kaldığından dolayı R büyük sıfırdır diyebileceğiz. Biz R'yi bulurken eksi B bölü 2A'dan buluyorduk arkadaşlar. Hani denklemimiz ax kare artı bx artı c şeklinde olduğu için verilen bu ikinci dereceden denklemde biz R'ye x'in katsayısının eksilisini a'nın iki katına bölerek ifade ediyorduk. Şimdi denkleme baktığınız zaman şu ifade benim için ne olacaktır? B değeri. A değeri de zaten 1 olarak verildiği için getirir yerine yazarsam R'nin değeri ne olacaktır? Eksi ile eksi çarptığınız artıya dönüştü ve 4 eksi n'e ulaşmış olduk.
A'nın değeri de 1 olduğu için 1 ile 2'yi çarptınız 2 olacak. R'nin pozitif olduğunu bildiğimiz için sıfırdan büyük dedik. Dolayısıyla 2'yi sağ tarafa çarpan geçirirseniz 4 eksi n büyük 0 olurken n'i sağ tarafa geçirdiğinizde de 4 büyüktür n gelecektir. Yani n'in değeri 4'ten küçük bir değere sahip olması gerektiğinden 3 olabilecektir. Yukarıdaki şekilde T parabolün tepe noktası ve OA ile AB arasında böyle bir bağıntı verilmiş. Parabolün denkleminin ne olduğu soruluyor bize. Şimdi arkadaşlar 4 çarpı OA eşit olmalı AB'ye demiş. Dolayısıyla ben OA mesafesine M birim dersem AB mesafesi de benim için 4M birim olacaktır. Getirir yerine yerleştirirseniz şurası benim için ne oldu arkadaşlar? M birim. Yani şuradaki kökümüz aslında M olmuş oldu. AB mesafesine baktığınız zaman da AB mesafesi eğer 4M olacaksa 6 dediğimiz R eşit 6 olduğundan dolayı tepe noktasının apsisi olduğundan dolayı simetri eksenidir. Yani şu mesafeyi iki eşit parçaya bölecek. Dolayısıyla 2M'ye 2M şeklinde parçalayabileceğiz. 4M burasıydı. M birimde burası olduğu için ben şu B noktasına da 5M diyebilirim. Yani buradan ulaştığımız değerler şunlar arkadaşlar. Bakın burası benim için birinci kök, burası benim için ikinci kök olacaktır. <clears throat> Şimdi tepe noktasının R'si bizim köklerimizin toplamının aritmetik ortalamasına eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla R değerimiz 6 olduğundan dolayı köklerden birisi M, diğer kökümüz de 5M olduğu için M artı 5M'nin aritmetik ortalamasını aldığınız zaman 6 eşit 3M olmalı ve M'nin değeri de buradan 2 gelmelidir. Şimdi kökleri bilinen parabol denkleminden bahsedebiliriz artık. Y eşit a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 benim kökleri bilinen parabolümün denklemiydi. X1 ve x2'nin değerlerini artık biliyorsunuz. X1'in değeri m'yi 2 bulduğumuz için artık 10 çıkmış oldu. Bir x2'nin değeri de m olduğu için bunun değeri de artık 2 olmuş oldu. Getir yerlerine yazarsanız y eşit a çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 10 olacaktır. Şimdi a'nın değerine ulaşabilmek için de arkadaşlar şu noktadan yardım alacağız. Bu noktanın apsisi 0 iken ordinatı 2'dir. Bunu getirir. Verilen şu parabolde yerine yazarsanız a'nın değerine ulaşmış olacaksınız. Y'nin yerine 2 yazdınız. A çarpı 0'dan 2 çıktı. Eksi 2. 0'dan 10 çıkardınız. Eksi 10 olacak. Dolayısıyla sağ taraf 20a eşit 2 olduğundan dolayı 20'yi sol tarafa bölüm geçirirseniz 1 bölü 10 eşit a değerine ulaşmış olacağız. Artık parabol denklemine ulaşmış olduk arkadaşlar. A gördüğüm yere 1 bölü 10 yazıyorum. Daha sonra x eksi 2 çarpı x eksi 10 yazabiliyorum.
Parabolümüzün denklemi bu şekilde oluşmuş oldu. Yukarıdaki şekilde tepe noktası T olan parabol verilmiştir. ATB üçgeninin alanı soruluyor bize. Şimdi arkadaşlar ATB üçgenindeki AB kenarının uzunluğunu şu an biliyoruz. A'dan O noktasına kadarki 1 birim, O'dan B'ye kadarki kısım 3 birim, toplarsanız 4 birim olduğunu göreceksiniz. Şimdi bizim burada bulmamız gereken yer arkadaşlar yükseklik. Yani şu tepe noktasından indireceğiniz yükseklik bizim için ne olacaktır? Tepe noktasının K değeri olacaktır. Doğru muyuz? Şimdi bu ifadede K'ya ulaşabilmek için de parabol denklemini oluşturabilirsiniz. Parabol denkleminde y eşit a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. Bu bizim kökleri bilinen parabol denklemimizi verecek. Dolayısıyla köklerden birisi eksi 1, bir diğer kökümüz de 3 olduğu için getiri yerlerini yazarsanız y eşit a çarpı x eksi eksi 1'den x artı 1 olacak. Daha sonra x eksi 3 olacaktır. Şimdi a değerine ulaşabilmek için de şu 0'a 3 noktasını kullanmamız gerekecek. Dolayısıyla x gördüğünüz yere 3 yazar ve 3'e eşitlerseniz, x'e 0 yazar 3'e eşitlerseniz 3 eşit a çarpı 0 yazdınız 1, 0 yazdınız eksi 3. Buradan a'nın değeri eksi 1 geldi. Artık parabol denklemimiz y eşit eksi x artı 1 çarpı x eksi 3 olurken şu iki ifadeyi çarptığınız zaman y eşit eksi parantezinde x'in karesi eksi 2x eksi 3 olacak. Eksiyle dağıttığınız zaman parabol denklemi eksi x kare artı 2x artı 3'e dönüşmüş olacak. Parabol denklemine ulaştıktan sonra arkadaşlar tepe noktasının r'sini zaten şuradan bulabiliriz. İlla denklemi kurmamıza gerek yok. Çünkü bulduğumuz ifadede r değerimiz kökler toplamının aritmetik ortalamasından çıkabiliyor. Yani birinci kökümüz eksi 1, diğer kökümüz artı 3'tü. Eksi 1 ile 3'ü toplar ve 2'ye bölerseniz r'nin değeri kaç gelecektir? 1. Ya da buradan eksi b bölü 2a'yı kullanarak da r'ye ulaşabilirsiniz. Denklemi kurmamızın sebebi k'ya ulaşabilmek için verilen bu f fonksiyonunda, yani şu bulduğumuz parabol denkleminde x gördüğümüz yere r yazarak bulmaktı. Dolayısıyla r değerimiz 1 olduğu için getirir yerine yazarsanız k'nın değeri eksi 1 artı 2 artı 3'ten 4 gelecektir. Dolayısıyla gittiği değer 4 olduğundan yüksekliğimiz de 4 olacak. Artık üçgenin alanına ulaşabilirsiniz. Alan taban çarpı yükseklik bölü 2'den 8 birim kare olacaktır.
D köşesi yukarıda verilen x kare parabolü üzerinde ve birinci bölgede olan ABCD karesinin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar A köşesinden yola çıkarsak A köşesinin apsis değerinin x olduğunu varsayalım. X'i verdiğinizde parabolde gideceği görüntü ne olacaktır? X'in karesi. Dolayısıyla şuradaki mesafe x kare iken buradaki mesafemiz de x kare olacak. Aynı şekilde buradaki mesafe x kare iken buradaki mesafemiz de x kare olacak. Yani bu bir kare olduğu için her bir ayrıtı x kare birim olacaktır. Şimdi arkadaşlar B noktasının koordinatı 2. A'nın koordinatı da x'te. Dolayısıyla biz bu mesafenin 2 eksi x birim olduğunu da söyleyebiliriz. Demek ki buradan yola çıkarsak x'in karesi aynı zamanda 2 eksi x'i verecektir. Sağdakilerin hepsini sol tarafa attığımız zaman burası x'in karesi artı x eksi 2 eşit 0'a dönüşecek. Çarpanlarını ayırdığınızda x artı 2 çarpı x eksi 1 eşit 0 olacak. Dolayısıyla x'in değeri eksi 2 gelirken buradan x'in değeri 1 gelmiş olacak. Biz x'i pozitif bir değerli ifade olarak seçtiğimiz için 2'den de küçük olacak, 0'dan da büyük olacak. Dolayısıyla x değerimiz 1 olması gerekecek. Karenin alanından bahsettiği için artık karenin bir ayrıtının 1 birim olduğunu ve alanının da 1 birim kare olacağını görmüş olduk.